Çağır atı dışarı.
Nasıl çağırayım gel.
Dur dur, onu sonra çekeriz.
Böyle göster. Çabuk diyor ki bu gel bili bili diyeyim gelsin.
Azıcık.
Şimdi kimi çekiyorum önce?
Olay o makinede. Tabii. Bundan her şey ondan.
Boşuna mı getirdin oraya?
Bu başladı, ben anlamadım.
Bizim şansımız oldu.
Vallahi sizin nerede bilmiyorum ya. Kapalı abi.
Şort getirdik ya.
Çok güzel.
Niye?
Çevir çevir bu tarafa.
Bu tarafa doğru çevir ayrım.
Benim benim böbrek burada çünkü o yüzden.
Gel.
Ben de bilmiyorum ki nasıl bu kadar rahat.
Tamam devam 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 devam. Devam, devam, çok iyi.
Düşme ama.
Arkaya resim atacağım. Şey açacağım. Düşmem ya. Sen beni bıraksana oğlum.
Kim bilsin abi?
Gel.
Diyor mu?
Basma.
Saç hareketi güzeldi.
Sağdan git biraz.
Tam bu tarafa. Çok iyi. Şimdi hangisi?
Tanıştırayım Tarçın.
Ya kafamı karıştırma. Tarçın atmışsın değil mi?
Hı hı. Tadınız ne Beyaz Saray.
Peki abi.
Durdursana orada bir. Dur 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 dur. Aynen kal öyle.
Koştur atı atı.
Koş annem koş.
Fazla koşturma yok.
Uçmayalım sonra.
İsmail abi şakaların kutusunu doldur.
Ben bence de.
Birinci olmasın böyle şeyler.
İşte gel bize.
Asıl sen de düşünüyorsun bunu. Süpersin.
Okey.
Okey.
Tutayım mı şöyle?
Ha? Aa, dur. Bir dakika, ben şunu değiştireyim.
Şey takayım. Kızlar bir tane şapkayı verir misiniz size zahmet? Bak.
Şimdi bana bu tarafa bakabilirsin. Tatsız. Evet. Evet, çok yakın. Süpersin.
Gel.
Bir de yukarı baksana. Aa, heh, şöyle. Daha yukarı.
Sen ne güzel poz veriyorsun kız. Tarçın. Nina'ya söylemiyorum, sana söylüyorum Tarçın.
Çok güzelsin sen. <laughs>
Harikasınız. Vay. Şey yapsana.
Ben telefonu alayım, ben bir fotoğrafını çekeyim.
Ee, bak bak ne diyecektim.
Boz.
Rüzgar.
Sen rüzgara beni parçalayacak artık.
Bu kadar kız varken seni unutmak müm- arada mümkün olabilir.
Rüzgar.
Aç. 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 Aferin, üstüne gelmişsin daha iyi ya.
Devam et sen, sürdür sürdür. Güzel. Güzel.
Hadi.
Aynen.
De.
Yavaş.
Bir şey olmaz.
Ayağını hafif aç.
Ya.
Çok iyiydi.
Ben öğrendim bunu, okey. <laughs>
Tamam abi.
Niye?
Çevir çevir bu tarafı.
Bu tarafa doğru çevir hayvanı.
Benim benim böbrek burada çünkü o yüzden.
Ben dedim nasıl bu kadar rahat?
Tamam devam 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 çok iyi.
Düşme ama.
Arkaya resim açacağım, şey açacağım. Düşmem ya. Sen beni bıraksana oğlum.
Videoyu kim çekiyor? Ha.
Koştur abi.
Dur.
Vur dizini vur bir tane. <laughs> Ya Semih abi. Ne adamsın.
İyi mi?
Evet. Devam et. Çok iyi. Güzel. Müziği de verdim. Gaza gel. At duydun mu ses alıyor? Çok güzel. Devam. Hop.
O içeridekinin işi yapıyor. Yapma.
Baksana bu bu öğürüyor.
Bana mı kızıyor? Ne?
Semih abi.
La, atı baştan çıkarma.
Ben bu içeridekileri... Gözleri var mı?
Bence çok... Lan düzgün.
Getiriyor mu oraya?
Evet.
Çek abi çek.
Yok ya sana. Mars. Mars gel buraya.
Hadi abi koştur. Sana biraz heyecan yok.
Yoruldu mu bu? He?
Aynen. Aynen.
İyi mi bu?
Ben pozlayayım. Evet, aynen gibi.
Taraftalar biz. Tarçın yorduk mu biz seni ha? Yorduk mu biz seni?
Abi benim üç gündür ben normal buraya gelemiyorum.
Sev sev. Yanağını yaklaştır. Azıcık kendine doğru çek. Aynen.
Aynen.
Tamam, gözünü atının gözünün altında şekilde bakacağın şekilde yaklaş.
Hı hı.
Bir şey yapmaz, hareket
Hayır,
Hı hı.
yapmaz.
hiçbir şey yapmaz.
Yok yok yok.
Dünden beri buradasın, ne yaptı ki? Biraz daha yakın, korkma. Evet, şimdi poz vereceğim kameraya doğru.
Çok güzel bu.
Biraz yaklaşıyorum ben.
Yaklaş yaklaş.
Kolay gelsin.
Tamam. Şöyle değil. Süper. Atı bir kendine baktırmaya çalış. Şöyle hafif yüzünü çevir.
Aşkım bana bakar mısın? Sevgilim.
Hafif hafif çekeceksin.
Ömür.
<laughs> Evet. Ha. Çok güzel bu. Aynen. At sana bakıyor, korkma.
Koy yanağını, koy yanağını. Evet. Heh.
Yanağını koy. Evet.
Ee, ben ha. Öp kız.
Çok güzel. Şimdi bir şey diyeceğim.
Ne yapalım?
Atı şöyle yana yanaş, sırtını ver. Tamam mı? Gözüne bu. Bir tane de yakın. Şimdi atı netlik yapıyorum. Güzel. Çok iyi. Şimdi tamam, onu dur, sonra bir şey daha diyeceğim.
Şimdi şöyle durayım.
Evet. Çevirmeye çalış.
Gel.
Ha, öyle sev. Çok güzel. Evet. Bu. İyiydi bu. Evet bu. Ata bak. Kafasını kaldırsa, çenesini yukarı kaldırmaya çalış atı. Baskı uygula. Güzel.
Dur tamam. Şimdi bineyim. Şimdi çekme.